Maç başladı. Yerden bir top. Defans araya girmeye çalışıyor. Ronaldo vurdu Valdes. Real Madrid iyi başladı. Cristiano Ronaldo.
Şimdi bir pas defansın arkasına, offside yok. Gol pozisyonu, karşı karşıya vuruş ve gol mü? Hayır, evet gol. Bir an için top dışarı gidecek mi diye baktım. Top ağlara gitti. Yine Barcelona attı. Kafa vuruşu defanstan arkaya açıldı. Atak sürecek Real Madrid'de. Ortada gol pozisyonu ve top ağlarda evet. Golü verdiler, 1-1 oldu. Real Madrid'in beraberlik golü Cristiano Ronaldo. O bölgede 4 Real Madrid oyuncudan biriydi. Topa dokundu ve ağlara gönderdi. Real Madrid'in golü işte Karim Benzema. Başlayan Barcelona ata. Iniesta pası yere, gol pozisyonu, offside yok. Defans kapattı. Şut son anda Casillas. Kornere tokatladı. Bir de pas sol tarafa. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo çok sert vurdu. Olmadı. Direkt gole isim vermedi. Alves var. Alves'in müdahalesi oyun sürüyor. Benzema pası ileriye. Mesut gol pozisyonu, Mesut vuruyor. Alves'i geçti. Top dışarı gitti.
Bir yandan ben saha içine bakıyorum. Ara pasını görüyorum. Messi'yi görüyorum. Messi'yi görüyorum. Messi'yi görüyorum. Casillas. Casillas da topu görüyor. Dördüncü korneri Barcelona'nın. Üç korneri var Real Madrid'in. Pique topu pası. Lionel Messi! Bıraktı, attı. Lionel Messi! Lionel Messi! Lionel Messi! Lionel Messi! Yine Real Madrid'e, yine Lionel Messi. Yine Madrid'e, yine Messi. Lionel Messi 2-1 oldu. Iniesta. Iniesta bıraktı. Lionel Messi, Lionel Messi! Bir kafa dışarıya. Köşe vuruşunu kullandılar. Boşta kaldı. Son anda bir kafa. İkinci pozisyon ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Ve gol! Karim Benzema! Karim Benzema! 2-2 oldu. Nou Camp'ta şimdi Real Madridlilerin gol sevinci.
Fabregas. Boşta kaldı. Oo! Yok böyle bir gol. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Sen neymişsin Messi? Sen neymişsin Messi? Kakaleyte. Dani Alves izin vermiyor. Fabregas. Oo. Fabregas. Fabregas. Mourinho da gitti oraya. Guardiola'nın yardımcısı Mourinho'nun üzerine yürüdü. Kenarda enteresan şeyler oluyor. Pepe geldi oradan arada. Messi'ye bir tokat sallıyor. Carvalho geldi. Çok karıştı orası. Çok sert girdi orada. Şu anda saha içerisinde enteresan şeyler oluyor. Higuain bu. Evet, Higuain herkese vuruyor. Higuain'i tutmak zor. Bir kırmızı daha. Kırmızılar havada uçuşuyor. Mesut. Kırmızı kart gören futbolcu oyundan çıkmıştı. Marcelo çok sert. Ve maç bitti. Süper Kupa Barcelona'nın.